Herkese merhabalar sevgili su burçları ve yükselen burcu su olanlar, hepiniz hoş geldiniz. Yani sevgili balıklar, yengeçler ve akrepler, hepiniz hoş geldiniz. Evet, yengeç burcuyla bir başlayalım bakalım bakalım. Evet sevgili yengeçlerin niyetine şöyle bir kartlarımı karayım ve şöylece keseyim bakalım. Ve kartlarımızı seçelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, bu haftaya özellikle gördüğüm kadarıyla birazcık ikilemler ve hmm, alacağınız kararlarda tamam ya da devam adını atmanız gereken durumların söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Zaten araba kartı gelmiş. Bilenler bilir, bilmeyenler için de direkt ben zaten yengeç burcunu temsil eden bir karttır. Yani bu hafta siz de tam bir yengeç gibi hareket edeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Ama lakin alacağınız kararlar sizi pek mutlu etmeyebilir. Bu hafta alacağınız kararlar daha sonrasında sizi birazcık e, üzebilir ya da pişmanlık duydurabilir. Bunlara dikkat etmeniz gereken bir hafta içerisinde olacaksınız. İyi ve kötüyü araları, arasındaki farkı anlamayabilir ya da daha sonrasında aa, iyi görünen şeylerin kötü olduğunu ya da kötü görünen şeylerin iyi olduğunu farkına varabilirsiniz. Bu hafta beklemenizi tercih ediyorum ben sizler için ve bunu size söylüyorum. Diğer taraftan bu hafta biraz melankolik ve gözyaşı dökme ihtimalinizi de yüksek olarak görüyorum. Aynı zamanda diğer taraftan hafta sonuna doğru planladığınız, projelediğiniz durumlarda çok daha net kararlar ve net durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. Ama hafta içerisinde tam da istediğiniz gibi gitmeyebilir. Özellikle ailevi ilişkilerinizde. Hadi bakalım, aşk kartlarından gelen mesajınıza baktığımda ayrılık geldi. Zaten böyle bir ayrılık havası sezmiştim ben. Söylemek <laughs> istememiştim ama aşk kartlarında gelen e, kartınıza baktığımda ayrılık havası söz konusu olabilir. O yüzden lütfen bunlara da dikkat edin. Melek kartlarınıza gelecek olursam affet kartı geldi. Mesajınıza baktığımızda ise yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmediğin hafifliğini, huzurunu yaşa. Affetmenin huzurunu yaşayın sevgili yengeçler. Affederseniz siz de hafiflersiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Evet sevgili akreplere gelelim. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, şöyle bir kartlarınızı, kartlarımı sizin için, sizin niyetinize karalım bakalım. Evet, kartlarımı karayım.
Sonra keseyim. Ve bakalım başlayalım. Kartlarımızı seçip yorumumuza başlayalım. üç, dört, beş ve altı. Evet sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Oh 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 ne güzel. Ee, şimdi bu hafta ben para konularında gerçekten sizin çok şanslı olacağınızı düşünüyorum. Özellikle para konularıyla başlayabilirsiniz bu hafta. Lakin hafta ortasına doğru sizin de para konularınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Ani harcamalar, huzuri harcamalarda bulunacağınız bir hafta söz konusu olabilir. Aynı zamanda bu hafta diğer taraftan Ee, özellikle cinsel dürtülerinizin artacağı bir hafta olduğunu da belirtmek istiyorum. Yıldızınız yükselecek, kendinizi girdiğiniz ortamlarda çok iyi hissedeceksiniz. Enerjiniz bir tık daha güzel olacak. Ama dediğim gibi e, cinsel dürtülerinize de yenik düşmeyin. Yanlış e, tercihler ya da yanlış kişilerle konuşmaya, konuşmamaya dikkat etmeniz gereken bir hafta olduğunu da belirtmek istiyorum. Diğer taraftan hafta ortasına, hatta hafta sonuna doğru e, sizi üzecek bazı dedikodular veya laflarla karşı karşıya kalma ihtimaliniz yüksek. Bunlara da dikkat etmeniz gereken bir hafta olduğunu belirtmek istiyorum. Böyle biraz astım kestim havasında olabilirsiniz. O yüzden lütfen dikkatli olun. Kararken bu kart düşmüştü. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Yine sizin için geldi. Hafta sonuna doğru huzursuz yazışmalar ve görüşmelerle karşı karşıya kalma ihtimaliniz yüksek olarak görüyorum. O yüzden lütfen bunlara da dikkat edin sevgili akrep burçları. Aşk kartlarından gelen mesajınıza baktığımda dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor. Demek ki aşk hayatınızda da size bu hafta mesajlar gelecek. Bunlara dikkat edin. Bir de melek kartlarından gelen mesajınıza baktığımda sana yardım ediyoruz kartı geldi. Demek ki ilahi elden bir yardımınız var bu hafta. Yalnız değilsin. Bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Demek ki bir güven çerçevesi içerisinde olmanız gereken bir haftadaymışsınız sevgili akrepler. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Evet, gelelim sevgili balıklara. Evet sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Şöyle bir kartlarınızı karmak istiyorum ve sizler için niyetleyip kartlarınızı seçip yorumlarınızı yapacağız. Şöyle keselim kartlarınızı. Ay alamadım. iki, üç, dört, beş. Şuradan bir tane daha almak istiyorum. altı. Evet sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Aa, beş taneymiş. Dur bir tane daha seçeyim.
Bu haftaya başlarken böyle karamsar düşünceler, o ne olacak, böyle mi olacak, şöyle mi olacak? Özellikle aşk hayatınızda bağlantılı bazı konularda sıkıntılarınız söz konusu olabilir. Bazı pişmanlıkları bitirmek için karşı taraflar gelebilir. Aynı zamanda ki diğer tarafta siz de bazı konularda pişmanlık duyabilirsiniz. Ama biraz karamsar ve gözyaşı dökeceğiniz bir hafta da söz konusu olabilir diyor. Yıldızınız ve veriminiz düşük olabilir. Bu hafta tam da istediğiniz gibi gitmeyebilir her şey. O yüzden lütfen dikkat edin. Daha çok böyle yakın çevrenizden destek almanız gereken bir hafta içerisinde olduğunuzu da söylemek istiyorum. Çünkü burada ailevi durumlar, aileyle bağlantılı noktalarda çözümlere gidecek durumlar söz konusu var. Bunlar sizi yükseltebilir ama aynı zamanda da aşk konusunda yalnızlar için özellikle yükselişe doğru ilerleyecek veya yeni bir aşka yelken açacağınız durumlar da söz konusu var. Cuma, cumartesi, pazar hafta sonunda özellikle hem fırsatlarınız çoğalıyor hem de aşk hayatınızda güzelliklerle karşı karşıya kalma durumunuz da yüksek olacak sevgili balık burçları. Evet, bence güzel ama bazı sıkıntılarımız da var. Aşk kartlarından gelen mesajınıza baktığımda birazcık dikkat etmeniz gereken bir hafta. Özellikle sevgilisi olan ya da evli olan balık burçları karşılıksız aşk hayal kırıklığı dediği çünkü burada kartlarımız. Bir de melek kartlarından gelen mesajınıza baktığımda ben bunun iş hayatınıza geldiğini düşünüyorum. Önderlik et kartı geldi. Önden git. Ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Demek ki önderlik etmeniz gereken bir haftada da olduğunuzu belirtmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.